Hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün yani aslında normalde save ediyorum bunları biliyorsunuz ama düşündüm ki yani Rotos ve adı nedir Sifiye <laughs> bu taşları harcamayacaksam kime harcayacağım? O yüzden deneyelim şansımızı. Bakalım neler çıkacak. Yerim çok yok aslında ama yemleye yemleye devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Hadi başlayalım. 10x buradan. Umarım Rotos açarım. Yani şu an tek ihtiyacım olan şey Rotos. Açıkçası. 10 tane epic. <laughs> 10 tane nadir pardon. Yapacak bir şey yok. Zaten buradan ne açtığımızın aslında çok önemi yok ama ne kadar tabii ki de epic o kadar fazla benim için daha iyi yem demek. Hadi bakalım. Yani evet, Rotos lütfen. Aa, şehit. Aslında çok iyi de. <laughs> Yani ah ya. Rotos gelse harika olurdu. Ama şöyle düşünelim. Gerçekten çöp bir efsanevi gelmedi. Karşı saldırısı var. Müttefik defans savaşlarda %33 artar. Yani fena değil karakter ya. Ah be. Yani 3 şimdi şeyimi saymak istiyorum aslına bakarsanız merhametimi. 3 43 olacak burayı bitirirsem. Devam. Açacağız yani Rotos için yapacak bir şey yok. Şehit aldık. Fena değil ya. Şu Kate yerine 20 tane Kate alacağımıza bir tane şey alsak çok güzel olacak. Adı nedir? Bu füzyon nadirinden. Belki onun epiği bile olabilir. Yani tüm hayatımızı kurtarır. Bayağı bir enerji save eder. Ukko harika bir karakter. Eğer elinizde varsa %100 kasın. Ben çok seviyorum. Ah şehit ah. Yani yeni tabii ki de. Önceden yoktu. Zaten her yerde 5 fark ettiyseniz. Yani çok güzel bir karakter. Ya buna üzüleceğimi düşünmezdim. Fakat yani beni yanlış anlamayın ama Rotos inanılmaz güzel bir karakter. Şimdi şey diyor olabilirsiniz. Yani farkındayım bu kadar kötü şeye göre incelemelere ama incelemelere bakmayın. Bana bu karakter lazım ama Rotos yerine yani şehit fena değil ya. Şu an tam kafamda tartamadım. İlerleyen zamanlarda kastıktan sonra size düşüncelerimi anlatırım. Bir de buradan da bir tane yem. <laughs> Yani garip. Yemleriz. Ben bir yer açayım. Video çok uzun olmasın. Geleyim ardından. Evet, tam 20 tane açtık. Hadi bakalım. Belki Rotos <laughs> bu sefer gelir. Yani ikinci bir efsanevi aslında beklemiyorum. Ama bakalım. Kraliyet Muhafızı da çok güzel bir karakter. Umarım siz de açarsınız.
Hadi bakalım son onlu Rotos için. Ha, Tirlak geldi. Çok iyi. Yani en azından bu onlu da efsanevi alamadık ama Tirlak aldık. Tirlak'ın güzel olma sebebi de benim için muhtemelen Dungeon Divers'ı son ödülünü, yani o son milestone'u geçeceğim. Tüh. Şimdi 21 tane daha açayım. 21 tane daha yer açayım kendime. Sonra geleyim. Evet, yani füzyon boyunca gem harcamamıştım. 240 biliyorsunuz. Sırf burayı 10 arttırmak için gem harcadım. Çok ilginç. Yani füzyonda gem harcamayıp burada gem harcamak garip oldu. Onunla açacağım hiçlik parçalarını. Buradan da yani Sifi istiyorum. Gelmesi %0.5 yani çok zor ama sadece istiyorum. Hadi bakalım. Kembo. Akemtum. Akemtum çok güzel bir karakter. Açıkçası bunun istiyordum karakterime. Yani denemek de istiyorum çok fazla. Güzel oldu bu benim için. Devam bir onlu daha. Bende yoktu Akemtum. Mancınıkçı güzel. Hadi son. Hayır. Kanlı boynuz. Neyse, fena değil çünkü şunların ikisi şeyde kullanılıyor biliyorsunuz. Füzyon etmede. O yüzden güzel. Son şansımız Rotos için. Bakalım ne gelecek. Açtık. Sıfırladık hesabı resmen. Ve çöp. <laughs> Muhtemelen. Aynen. Olsun yani hiç yoktan şey açtık. Adı nedir? Efsanevi açtık. Şehit. Bunları da toplayalım. Şampiyon eğitimini bitirdik. Toplu çağırmayı buradan bitirdik. Zaten açma sebebim de buradaki, yani burası gerçekten güzel ödüller. Üzerine bunlar da cabası oldu. Zaten bunlardan başka bir yerde açmanızı da tavsiye etmem. Ah. Şehit'e bakalım bir. Yani daha iyi olabilirdi tabi. Ama hiç yoktan iyidir. Ya bu karakter gerçekten güzel bu arada. Merak ediyordum. İncelemesini de yaparım size. Akemtum'un. Yeni geldi zaten. Çok olmadı geleli. Kutsal düzenden şehit aldık. Şehit de gerçekten güzel bir karakter. Bakalım. Tüm düşmanlara saldırıyor. Tüm düşmanlara dezavantaj kışkırtma veriyor. Yani kitaplanmasına da gerek yok. Tabii ki kitaplansa çok güzel olur ama kitaplanmasına da gerek yok karakterin. Çok ilginç gerçekten. Ah. Şehit gelsin yani şehit yerine Rotos olsa harika olurdu. Ama olsun. En azından efsanevi aldık. Efsanevi almadan da hayatımıza devam edebilirdik.
Piti bundan 6 tane açtım. 7 tane açtım. Pardon, kutsal parçadan 7 tane açtım. Antik parça bir tane daha var. <laughs> Deneyelim şansımızı. Hadi. Ah. <laughs> Önceki füzyon karakteri. Yani şu anda pitim ne alemde? 43 antik parçam oldu. Hiçlik parçası 25 veya 30'larda. Çok değil. 30 diyelim. 43 burası, 44 burası, 30 burası, 7 de burası. Yani bunlar şu anda merhamete zaten 5 kaldı kutsal parça için. 5'ten sonra her birinde artacak. %2, %2. Fena bir oran değil. 2x açsaydım muhtemelen daha fazla alırdım. Efsanevi ama olsun. Yani bir hedef için açtık açıkçası. Yani normal bir karakter için değil, Rotos için açtık. Sıkıntı yok. Bu videoda bu kadar olsun. Yine de uzun bir video oldu. Bu kadar az taş açtık bence. Daha fazla açılabilirdi. Daha fazla biriktireceğim bir dahakine <laughs> Rotos için. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve siz neler açtıysanız eğer yani güzel bir şeyler açtıysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bir hesap inceleme çekilişimiz de var. Eğer görmediyseniz o da Discord'umda. Discord'a gelip katılabilirsiniz. Hepinize iyi günler.